Selamünaleyküm dostlar. Kanalıma videoya hoş geldiniz. Bugün de Halkalı Kuş Pazarı'ndayız. Hava yağmurlu. Böyle binanın dibine sığındık. Pazar şöyle arkaya doğru gidiyor. Birazdan başlayacağım. Videoya başlamadan bir beğeni yaparsanız sevinirim. En azından emeğimiz boşa gitmez. Kuşları size böyle bir çekelim. Dostlar burada da böyle oyun kuşları var. Dayıcım fiyatlar neydi?
Araplar 250.
Araplar 250 TL.
Ala 200. Beyazlar 150.
Beyazlar 150.
Aladaki şeyler de 200 lira. Çifti. Yavru bunlar.
Burada da güzel kuşlar var. Bu Araplar oyun kuşu değil mi?
Oyun kuşu. Hepsi aslı oyun kuşu.
Hazır. Hazır kuşlar, evet, belli zaten kuşlara şekil şemal on numara. Daha demin videoya başlamadan önce ben Arap'ın bir tanesine baktım. Gerçekten çok güzel bir kuş. Dayıcım sana hayırlı satışlar. Görüşürüz.
Teşekkürler. Allah razı olsun.
Dostlar burada da çok güzel postalar var. Baskalar var böyle. Abi nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, sen ne yapıyorsun?
İyi şükür be abi. Postaların fiyatı ne abi?
50 tane.
Baskalar ne kadar?
Onlar da 40 lira, 50 lira değişiyor.
40 TL, 50 TL. Burada da iki tane muhabbet var böyle. Muhabbetler ne kadar abim?
Onlar hazır takımdır. Tepeli ikisi de 200 lira takım.
Tepeli evet. Takım 200 lira. Abi kumrular senin mi?
Evet.
Ne kadar abi?
Sarı olanlar 120 lira.
Bunlar?
Bunlar 170-180 lira.
Bunlar yavru mu abi?
Yok yok, yetişkin.
Ha, yetişkin.
Çok güzel ötüyorlar. Çok güzel gülüyorlar.
Çok güzeller ama ya.
Güzeller.
Yaradana kurban. Gerçekten mükemmel yani.
Çok güzeller. Çok da güzel ötüyorlar ve çok da güzel gülüyorlar. Gülüşleri hasta.
Aynen mükemmel. Dostlar burada böyle baska var. Bir çift yavru.
O şey illüzyonistler var ya. Onlar kumru kullanıyor. Kaç geldiler?
Kalsın.
Nerede abi? Şunlar değil mi?
Ha.
Ha.
Burada iki tane daha var. Bak şey kumrusu var.
Sivas mı?
Abi kumrudan önce siz nasılsınız, iyi misiniz?
Sivas kumrusu var. Teşekkür ederiz kardeşim. Allah razı olsun.
Allah iyilik versin abi.
Pazarımızı tanıtıyorsun. Allah senden razı olsun.
Allah cümlemize razı olsun abi, eyvallah. Ne kadar abi fiyatlar?
Kuşuna göre değişiyor diyelim.
Şöyle buranın en hızlı kuşu hangisi abi?
40, 50 öyle değişiyor. Efendim kardeşim.
Pazarı bayağı şenlendirdi yani.
Beyazlar 150 olur kardeşimiz.
Tabii. Onun yaptığı şeyden bizim burası bayağı şenlendi yani.
İki tane. Şu Malatya'dan gelme. Bu da şu Malatya beyazlar var ya oyun onlardan.
Bu bizim için bir artı.
Bu böyle.
Artı yani.
Kardeşini verdik orada kutuda koyduk da tek aldılar.
Yok seni çekmiyorum kardeşim, kuşları çekiyorum zaten.
Tabii tabii bu.
Benim işim kuşla, benim işim insanlarla değil ya.
Kuşları çekiyor.
Mert.
Vanlar ne kadar abi?
Vanlar abi arka tepeler takım takım 250, düz de 200 abi.
Çok güzeller ha maşallah.
O kesin erkek, o da kızma bilmiyoruz.
Tertemizler abi. Maşallahları var vallahi.
Erkek yatık, dişi havada patladı. Yani dişi diye görüyor erkek.
Güzelliğe bak. Çok güzel maşallah abi.
Takım takım abi.
Şekerler onlar Sivas kumrusu.
Şöyle sana şöyle takım olarak da şey yapabilirim.
Evet. Abi 130.
Neydi bunların takım fiyatı abi?
Bunlar 250 abi takım son.
Takım 250.
120 ver al. Daha da kalsın.
Maşallah abi çok güzeller.
Biliyorum. Aldık aldık. Biliyorum.
Bunlar ne kadar abi?
Bunlar abi 100 lira abi. Tane 100 lira. Serhat ne haber?
Tane 100 lira.
Ha.
Kuş güzel ha.
Allah Allah.
Sence?
Maşallah.
Bence de güzeller ya.
Kenan abi her zaman iyi kuş getirir. Kenan abi de gösterdi.
250'den takım takım verdim ben bak.
Kenan abi zaten
He.
Sabah he.
çekiyorum abi.
Sağ olsun.
Aldığım adam da burada. Vallahi 250'den verdim bak.
Pazarın gülü ya.
Van'dan buraya kuş getirmiş.
Mermi gibi vallahi mermi gibi ha.
Ona da verdiklerim yatık damızlıklar verdim.
Boşa dememişler mermiler seksin bu alemde teksin Kenan abi diye.
Çatıya yapıştı. Vallahi çatıya yapıştı.
Aynen öyle. Gel buraya, ayağım mı takıldı? Gel buraya. Aman abi.
Abi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Teşekkür ettim abi, sağ olasın.
Allah'a emanet. Abi burası senin mi? Ne kadar abi fiyatlar burada? Yakalama mı?
Güzel markalı. Kuşlar tepeli kuşlar güzel.
Şu Arap nasıl abi?
Şu kuş markalı güzel aslında sökük. Yani ben buna bir şey de demiyorum. Güzel zil Arap.
Ne kadar bunun fiyatı?
50 liraya veriyorum. İpte falan da vuruyor kuş yani. Sökük kuş.
Engo buna bir baksana.
Yani kuş güzel kuş.
Sana direkt müşteri geldi abi. Bir baksana Arap arıyor.
Bilmiyorum, yakalamadım.
<laughs> Bir bak ipten ipten nasıl?
Kuş sökük yani.
Beğen kuşu. Abi burası senin mi?
Benim abi.
Ne kadar abi fiyatlar?
Abi bizim kuşlarımız uçmamış kuşlar. Geçen senenin yavrusu.
Evet.
Hepsi kendi kuşlarım. Her türlü garantisi var kuşların.
Bunlar abinin, bunlar 50 milyondan başlıyor.
Oyun kuşu ha?
Hepsi oyun kuşu. Oynamayacak kuş yok.
Genel fiyatlar ne abi sende?
50 liradan bırakacağız abi.
50 liradan bırakacaksın. Harbi kuş güzeller ha Apo. Ne diyorsun?
Yok abi kuşlar güzel. Bunlar niye ayrı abi? Özel bir nedeni var mı?
Yok başkan. Bunların şimdi hepsi erkek. 5-6 aydır ayrılar, anladın? Şimdi hangisini yan yana koyarsan hemen eş oluyorlar.
Aynen.
Bunlar dişi mi?
Dişi erkek. Yeni ele eş attım öylesine.
Güzelmiş.
Bunların fiyatı ne abi?
Ha?
Bunların fiyatı ne?
Onlar da aynı başkan. Onlara eksi artı sökük onlar.
Sökük. Güzeller ha abi. Erkeğe baksana baba gibi maşallah.
Ama biraz yaşlı herhalde.
Ha?
Yaşlı herhalde.
2 yaşında yok bu kuş.
Orta yaş. Bu hayvanlar o kadar yaşlı kuş değil.
2 yaşında yok yani bu.
Dişisi oynar yani. Deli gibi oynar.
Abi kendine iyi bak.
Yani şurundaki kuşların çoğu da çakmak değil, Arap'tan çıkmadır.
Görüşürüz.
Bak o sabuniler, maviler, dumanlılar.
Şu anda dostlar pazar fena, şu anda da yağmur hızla başladı. Herkes bir yere kaçışmaya çalışıyor. Pazar üstü açık olduğu için sıkıntı. Videoya devam ediyoruz.
Şimdi kuşları hep takımladım, çıkar diyorum. Bak buraya çok kaliteli kuşlar getirdim ha. Yani uyduruk kaydık kuşlar değil ha.
Ne kadar abi genel fiyatlar sizde? Genel fiyatlar
Abi 25, 30, 40 değişiyor.
25, 30, 40 değişiyor. Bedavadan biraz pahalı. Değil mi? Aynen. Vallahi kuşlar çok ucuz be abi ya.
Bir tane kanat çıkmadı, ipe de takabilirsin.
Ne yapıyorsun abi, nasılsın?
Teşekkür ederim. Hoş geldin. Sen nasılsın?
Hoş bulduk. İyi şükür be abi. Ne kadar abi fiyatlar?
Hayırlı tek. Abi 50'ye de var, 100'e de var, 30'a da var, 40'a da var, 10 liraya da var.
Bunun fiyatı ne abi?
Onun fiyatı 50 milyon olur. Sökük.
50 TL.
Bu da sökük.
Hiç yıprat şey yapma abi. Kuş belli sökükler. Arkadaşlar hepsi oyun kuşları böyle gördüğünüz gibi. Sizler için video çekiyoruz yağmurun altında. İnşallah videoyu beğenirsiniz.
Sattık altta koliler dolu. Baksana hep aldılar, hep doldurdular kolilerden.
Dolmuş her taraf kuş. Ümit abi görüşürüz. Kendine iyi bak abi.
Görüşürüz. Emeğine sağlık kardeşim.
Sağ ol abi.
Hatta dedim Serkan'ı çekme, beni çek gerek kuşçu gibi.
<laughs> Aynen.
Vallahi bak. Hani sana hatırlarsın 1,5 ay önce Van sormuştuk.
Evet evet.
Sen de Van soruyor musun dedi sonra. Ben de işim vardı, yazamadım.
Van kuşu geliyor abi. Şu anda
Ya Van'ı bıraktım, tipe geldim artık.
şu arada şurada var bak. Bayağı bir kuş getirmiş. Güzel kuşlar getirmiş.
Geçen de bir tane Van geldi, inmedi.
Ne kadar abi fiyatlar sizde?
Abiye sorun da. Çok akıllı.
Bu dumanlının fiyatı ne abi?
150.
150 TL.
Bu ne kadar abi? Sarı olan.
70 lira abi.
Erkek mi o dişi mi?
Al eline bak ya, bilmiyorum.
Ben de <laughs> anlasam.
Sana ne lazım?
Gelmedi, burada geziyor birazdan gene.
Ne kadar fiyatlar kardeşim?
Abi vallahi 50'den başlıyor, 30'dan başlıyor.
50'den 30'dan başlıyor.
Şu abi şunlar 30.
Evet. Bu çakmaklının fiyatı ne?
Bu 50 abi.
50 TL.
Aynen.
Sökük mü o?
Sökük abi.
Kardeşim hayırlı satışlar.
Eyvallah.
Dostlar burada da çok güzel baskalar var. Abi nasılsın, iyi misin? Baskalara ne istiyorsun abi tane? 50 TL civarı.
Dostlar yağmur bayağı sıklaştı. Videoyu burada bitirmek zorunda kalıyorum. Yer İstanbul Halkalı, Halkalı Dereboyu Caddesi'nde. Yeri bir daha söyleyeyim bütün eş dosta. Pazar günleri kuruluyor. Sabah erken saatlerde başlıyor. Yağmura rağmen pazar yine dolu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.